Evet arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. İnşallah herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru yerindedir. Ee, bir sıkıntısı yoktur. Sıkıntı olanların da inşallah bir an önce sıkıntıları gider diye temennide bulunalım. Şimdi arkadaşlar hemen CHİLİZ ve Holo'yu bir inceleyelim. Bak ya kaç gündür söylüyorum. Bana hala buradan alım yapılır mı diyenler var. Arkadaşım ben sana ne zaman alım yap, kendim olsam ne zaman alım yapabileceğini söyledim. Buradaki bu kanal kırılınca alım yapılması gerekiyordu bence. Yatırım tavsiyesi değil. Çünkü yükseleceği belliydi buradan. Bak şurada alım yapan, yani beni dinleyip benim yaptığımı yapıp bir insanın şurada şu an yüzde otuzluk yüzde otuz beşlik bir karı vardı. Yani şu an buradaki riske girmeyecekti. CHİLİZ yükseldi. Niye? City ile anlaşma yaptı arkadaşlar. Biz Real Madrid mi N B A mı derken City çıktı. Bakarsınız akşama başka bir haber daha gelebilir. Haber geldikçe bu yükselir. Ben size söyleyeyim. Haber geldikçe bu coin yükselir. Şuraya kadar güzel yükseldi. Sonra burada büyük bir satış dalgası yedi şu sıfır yetmiş bir seviyelerinden. Ama şu sıfır altmış yedi altmış sekizdeki direncimizi sağlam bir şekilde şu an kırmış olarak gözüküyor. Üstünde kapanma, kapanması lazım. Üstünde mum kapatması lazım. Üstünde nasıl mum kapatması lazım? Yani hiç çizgiye dokunmadan şuralarda şöyle kalması lazım arkadaşlar. Bunun yeşil olması lazım. Şu kırmızıya bunun, bak hatta senin için yeşil de yapayım güzel kardeşim bunu. Yeşil olması lazım bunun, tamam mı? Bunun yeşil olması lazım. Bak şöyle yeşil olması gerekiyor. Bak nasıl bunlar yeşil. Hangi ton yeşil onu ayarlıyor. Neyse onunla uğraşmayalım. Zaten vaktim kısıtlı. Yeşil olması lazım. Şurada bir mum kapatması lazım ki tekrar bir yükseliş bekleyelim. Aynı zamanda bakın sabah bir video çektim değil mi? Sabah video çektik arkadaşlar. Cılız'la ilgili on dokuzda neler olacak? N B A mı, Real Madrid mi yoksa dibi mi göreceğiz? Dibi görmedik. N B A'da olmadı. Real Madrid'de olmadı. City oldu. City olunca yükseldi. Şimdi burada kısa vadede şu yeşil çizgi yükselen trendi demiştik. Ne demiştik arkadaşlar? Bu yeşil çizginin altında mum kapatmadığı sürece böyle görüyorsunuz. Şu yeşil ve kırmızı gördüğünüz tane tane şeyler mumlar oluyor. Tane tane bir tane diyor ya, buradaki gördüklerinizde tane tane mum oluyor. Bu yeşil çizginin altında mum kapatmadığı sürece CHİLİZ buna dokuna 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 yükselir. Tamam mı? Her haber gelmesinde, her olumlu durumda da daha fazla yükselir. Kısa vadede bir kanal yapısı gördüm. Aynı zamanda belki bu bir boğa bayrağına da işaret olabilir. Keşke şurada biraz daha yatay hareket etseydi, boğa bayrağından daha emin olabilirdik. Kırılımdan sonra hedefi sıfır, yani şuradaki zirveyi kıracak er ya da geç. Bu boğa bayrağı şurada bir kalsın. Belki işe yarar. Yaramazsa da dursun. Bir kanal yapısı var. Çok teyitli bir kanal yapısı gibi gelmiyor bana. Biraz daha kendini teyit ettirmesi lazım sağlam bir kanal yapısıysa. Sağlam bir kanal yapısıysa bu kanal yapısının altına kırmadığı sürece korkacak bir şey yok ve büyük ihtimalle de üzerine kıracaktır. E-mail'in zaten destek olarak çalıştığını söylemiştik. Yani sabahtan belli duyurular yapıyorduk. Nerelerde gerçekten yani kazanç sağlanması gerekiyorsa ben olsam nerelerde alım yaparım bahsediyordum. Buradan alım yapılır mı? Buradan risk alarak alım yapılır. Burası dirençti değil mi? Burası dirençti. Dirençti. Şu sıfır altmış yedi altmış sekiz seviyeleri dirençti. Bu direncin üstüne kırdık.
Saat üçe kadar beklersin. Ben olsam, kendime anlatıyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben olsam buraya kadar beklerdim. üçe kadar beklerim. Üstünde mum açar. Üste doğru hareket yaparsa alım yaparım. Risk alırım. Mumun altına şuralara da bu yeşil çizginin alt tarafına da stop koyarım. Stop koymak ne demek? Yani şu zarara gelince, bu şu fiyata gelince zararına satmaya razı oluyorum demek. Stop loss, tamam mı? Stop koyardım yani. Yani ben olsam alım yapacak. Yani şurada alan adamın riskiyle burada alan, alan adamın riski aynı değil. Ben buradayken de bunu anlattım. Bakın sıkışıyor, sıkışıyor, sıkışıyor. Sıkışınca kırılır, kırılınca yük, hızlı yükselir. Ben olsam e, kırılımdan hemen önce alım yaparım. Kırılımı gördüğüm gibi alım yaparım diyordum. Yani buradayken risk çok güzel alınabilirdi. Buradayken ben olsam risk almam ama ben olacak olsam yine alım yapacak olsam, alım yapmak istiyor olsam dediğim gibi risk alarak stop seviyesi belirleyerek alım yaparım yine. Çünkü şu an artık burası destek olarak çalışacaktır. Ve aynı zamanda yeşil çizginin altına mum kırmadığı sürece cılızda korkacak bir şey yok. M A C D al sinyali vermişti. Bakalım ne oldu? Bir değişiklik var mı M A C D'de? M A C D'de de bir değişiklik yok. Yoluna devam diyor M A C D. E, Bollinger Bandlarına bakalım. Bollinger Bandları ne diyecek? Orta seviye destek olarak çalışıyordu zaten. Şu an üst seviyede. Güzel. Yani bir sıkıntı yok şu an için cılızda. Geri çekilmeler normal. Kar satışları var. Yani buradan alan, buradan alan adamlar hele şey diyor. Ya artık tamam ben bu coin'den çıkacağım falan deyip satanlar çok fazla. Buradan alıp kar, ya benimle burada alan çok fazla insan var zaten. Onu biliyorum. Onun teşekkür mesajlarını ben bugün aldım. Ya burada zaten satmışlardı. Burada yine satanlar vardı. Bu arada ne çok insan varmış ya. Yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Hani diyorum yatırım tavsiyesi değil. Ama ben olsam şunu yaparım diyorum. O sıra zaten onu yapıyorum. Benle beraber alan insanlar varmış. Helal olsun. Buradan gene kar almışlar. Mesaj attılar. Teşekkür ederim onlara da. Ee, yani belki bir boğa bayrağı olabilir mi? Bakacağız. Bir boğa bayrağı olabilir mi? Emin değilim. Emin değilim. Söylüyorum. Emin değilim boğa bayrağı olmasından. Ama bir yükselen kanalı olacak gibi. Bu kanalın içerisinde de kanala vura vura hareketini yapar. Gelir vurur hareketini yapar. Gelir vurur hareketini yapar. Gelir vurur hareketini yapar tarzında bir hareket sergileyebilir. Yeşil mumun altında, yeşil çizginin altında mum kapatırsa arkadaşlar buraya kırmızıya kadar sıfır elli sekize kadar düşer. sıfır elli sekizde kesin tutunması lazım. sıfır elli sekizde tutunmazsa, çünkü sıfır elli sekizde aynı zamanda bir alt yükselen trendimiz var. Mavi çizgi. Onun altında da tutunmasa vay anam vay deriz. Tarkan'ın da öyle bir şarkısı vardı. Değil mi? Vay anam vay. Neyse o konu o değil. Konu dağılmasın. Evet, Cılız'da güncel durum bu. Bir yükselişten zaten bahsediyorduk. Kısa vadede sabah bu çizgimizi çizmiştik. Bu çizgi sağlam çalıştı. Bakın bir saatliği açacağım. Ya bak mesela kızacağım, kızamıyorum. Bir saatlikte şurada bir geri çekilme oldu. Şurada bir çizgide, tamam mı? Sıkıntı oldu. Hemen gruptan hocam ne olur cevap ver. Düşüyoruz mu kalkıyoruz mu falan. Ya kardeşim korkacak bir şey yok yok. Çizginin altında mum kapatmadıkça diyorum. Mum kapatmadıkça korkma. Beni de böyle korkuya verme. Telaşa verme. Tamam mı? Ben de korkuyorum. Lan ne oldu acaba? Bu çocukların başına bir iş mi geldi diye hemen gruba işi gücü bırakıp yazmaya çalışıyorum. Bu sefer de olmuyor. O yüzden böyle çok acil bir şey olmadıkça bana alınır mı, yazılır mı, satılır mı? Videoda açıklıyorum. Nerede alınır, nerede satılır. Nerede satılır? Ne zaman kar seni tatmin ediyorsa satarsın kardeşim. Kar seni nerede tatmin ediyorsa. O ona bağlı, tamam mı? Cılız'da güncel durum bu. Cılız'da ben korkulacak bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani alım yapmak istiyorsam ben olsam burada alım yaparım. Tabi burada aldığım riskle aynı risk değil. Yani burada mesela satmam. Burada aldığımı ben olsam hala satmam.
Velhasılı durum bundan ibaret. Bu seviyede alım yapılır mı? He, şu an direnci kırdık. Destekte alınır, dirençte satılır. Yeni bir direnç belirleyelim aynı zamanda. Asıl majör direncimiz şurası. En yüksek seviyesi majör direncimiz. Şurada da bir direncimiz me- mevcut arkadaşlar. sıfır yetmiş dört seviyelerinde. Ben olsam buradan alım yaparım. Hiç alım yapmadıysam ve risk almak istiyorsam, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Risk almak istiyorsam, bakın risk almak istiyorsam yeşil çizginin altına stop koyarım. Ee, ve buradan alım yaparım. Treni kaçırdığımı düşünüyorsam. Ama saat üçteki mumu bir beklerim. Bir saat sonra mum kapanacak. Holo'ya geçelim hızlı bir şekilde. Holo. Holo'da da ne demiştik arkadaşlar? Beyaz çizgi düşen trendini ifade ediyordu. Düşen trendini kırdığı zaman sert bir şekilde yükseliş beklediğimizi ifade etmiştik. Aynı senaryoyu Cılız'da yaşadığımızı defalarca söylemiştik. Şuradaki Cılız'da da bir düşen trend vardı. Düşen trendi kırdı. Cılız hızlı yükseldi. Aynı şekilde Holo'da sert yükselişini yaptı. Kendisini şu an mavi çizginin üstünde, yani yükselen trendinin üstünde bırakmaya çalışıyor Holo. Bırakması lazım. Bırakmazsa tekrar beyaz çizgiye kadar düşebilir. Bir saatlik grafiği açayım, daha net gözükür. Bak tam şu an görüyor musun abi? Gel abim, gel abim, gel abim, gel canım abim, gel. Holo. Tam böyle mavi çizginin üstünde mi kalacağım, altında mı kalacağım? Mücadele ediyor. İnşallah üstünde kalırsa vura vura mavi çizgiye yükselir arkadaşlar. Mavi çizgiye vura vura holo yükselir. Yani vura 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 yükselir. Vura vira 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 der gibi oldu. Tamam mı arkadaşım? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Var ya, kanalı izleyenler bir çok cılız bir ses çıkıyor. Biliyorum videoyu hızlandırdığımda cılız bir ses çıkıyor. O sıkıntı zaten. Kiminin kulağını tırmalıyordur o, eminim. Bir de bu tamam mı? Sürekli böyle bir gıcık gıcık tamam mı demiyor mu? Allah'ım fıtık ediyordur milleti, eminim ya. Neyse. <laughs> Olmayın arkadaşlar. Fıtık tedavisi zor diyorlar. Ee, şimdi gel abi. Gel abi. dört saatlik grafikte dediğimiz gibi bu mavi çizginin üstünde kalması lazım ki yükselişini devam ettirsin. Saat bir saat sonra mum kapanacak. Mum alta doğru gider. Saat yedide de mumu altta kapatırsa tekrar yükselişi için burayı bekleriz. Yani hala bana hocam holo alayım mı diye mesaj atıyorsun. Kardeşim seni döveyim mi ben? Ben seni döveyim mi? Döveyim mi? Yani yüz yüze olsak döverim. Sana elli kere videolarda anlattım ben. Bu beyaz çizgi düşen trend kırıldığı zaman sert bir yükseliş gelebilir. Ben olsam oradan alım yaparım. Aynı sert yükselişi Cılız'da gördük düşen trendi kırıldığında vesaire diye anlattık. E M Ribbon'a bakalım. E M Ribbon'ın bak alt seviyesi ne kadar güzel çalışıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani sabah da gösterdim. Görüyor musun? E M Ribbon'ın alt seviyelerine dokunup dokunup yükseliyor. Sert bir yükseliş Holo'da gelecek. Ama ne zaman gelecek birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, başka ne anlatabilirim sizlere? M A C D'ye bakayım. M A C D'de bir şey var mı? M A C D'ye henüz al sinyali vermemiş. Ee, dediğimiz gibi bu çizginin üstünde kalırsa M A C D'de al sinyali verir. Bu çizginin, mavi çizginin üstünde kalacaksa, yani yükselen trendine girerse tekrardan ma-, e, M A C D'de al sinyali verir arkadaşlar Holo'da.
Holo'da güncel durum bu. Chiliz'da güncel durum bu. Ben nerede olsam nasıl bir risk alıp nasıl bir alım yapabileceğimi anlatmaya çalıştım. Anlattıklarımın hiçbiri zerre bir yatırım tavsiyesi değil. Kanalda görüyorum bazı insanlar sinirleniyor. Arkadaşlar sinirlenmeyin. Ne olur ya, benim kanalımda sinirlenecekseniz, agresifleşecekseniz çıkın. Vallahi çıkın. İnanın hiç aboneye ihtiyacım yok. Yazıyorum buraya, alta yazıyorum da abone olmak isteyenler olsun diye de yazıyoruz yani şimdi de. Yani istemiyorsanız da olmayın kardeş, kafanıza silah mı dayıyorum? Bir de bak bir konuda uyaracağım, bir konuda uyaracağım. Bu video çok izlenir büyük ihtimal. Şimdi bizim Telegram kanalı var. Telegram kanalında bak küfür ediyorsunuz. Erkekler küfür yok bak, net söylüyorum. Kızlar siz de küfür etmeyin. Ben abi küfür sevmiyorum. Lütfen vallahi küfür sevmiyorum. Çok küfür edilmesini de istemiyorum. Grubun bir seviyesi olsun Telegram kanalının, tamam mı? O küfür edenleri de bana özelden mesajı atın arkadaşlar küfür edildiği zaman. Ben sürekli takip edemiyorum kanalı. Çalışıyorum, işteyim çünkü. Ee, sürekli takip edemiyorum. Küfür eden birisi olursa da bana Telegram'dan etiketleyin beni, yazın, yapın bir şeyler. Ben onu görürüm, çıkartırım kanaldan. Arkadaşlar lütfen seviyeli bir grubumuz olsun. Eğlenelim, gülelim, dertleşelim. Kazanacaksak birlikte kazanalım. Kaybedeceksek birlikte kaybedelim. Ya seviyemiz olsun, küfür etmeyelim, tamam mı? Lütfen canlarım ciğerlerim, küfür yok, tamam mı? Anlaştık diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, sıhhatle kalın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.